Herkese merhabalar. Kanalımızın ilk oyunuyla karşınızdayız dostlar. Neredeyiz? Sweet Bonanza Super Scatter'dayız. 10.000'lik bir kasamız var. Direkt Süper Spin'le oyunumuzu yapıştırdık. Umarım güzel bir ödeme alırız. Gönder gelsin. Hadi bakalım. Abi bol bol Temu'dan sipariş ettiğimiz çakma 100x'ler gelsin. Gönder. 6 spin yapma. Yanarız kankam. İlk el zarar yazma da. Güzel. Devam. Aksın burası. Abi bir tane daha geldi. Muazzamsın. Gerçekten güzelsin. Harikasın. Katladık kasayı. 18.675 yaptı. Gayet güzel. Var mı devamı? Daha 4 spinimiz var. Vardır ya. Bir iki tane daha yakalarız bence. Son spin. Attın buraya. Atmadın mı? Atmamış. 25 çarpan. Ver matematik. Abi 1175 lira da buradan totalde 19.900 yaptı. Yani 20.000 diyebiliriz. 2'yi katladı. Aynısından bir tane daha almadık mı? Aldık tabii ki. Hiç tereddüt bile etmedik abi. Yedekte kasamız da var bu arada. Gönder gelsin. Hadi bakalım. Oy, prime semboller. Oyundan beklenmedik hamleler. 3000 lira. Abi geldi. Bu oyunumuzun ilk yüzü de geldi. 800 kötü yere geldi tabii ki ama olsun kankam. Boş geçmesin yeter ki. Hiç problem değil. Evet. Bir çarpan daha alabilir miyiz? Yok, alamayız. 1950 lira da buradan aldık. Totalde 5800 yaptı. Yarısından birazını kurtardık. 4 spin var. Yine 50 çarpan mı? Tamam, yüzde geldi. Yüzde geldi de takla kazancımız az kankam ya. Kasayı kurtardık. Tamam, yeşiller. Muzları da patlattın. Attın şimdi bir çarpan. Ya bırak şimdi şekeri falan ya. Kankam uzatmaya gerek yok. Çarpan at, bitir oyunu. 75 çarpan da burada var. 1500 lira yaptı. Neyse, bastığımızı kurtardık. Problem değil. Bir all-in girelim mi ya? Bir risk almayalım mı? Bence bir risk alalım abi. 20K'yı yapıştıralım. Şöyle güzel bir ödeme alırsak yine devamında biraz daha düşükten temkinli bir şekilde satın alırız.
Umarım doğru yerde riskimizi almışızdır. Bak elimizde hiçbir şey kalmadı. Hepsini bastık dostlar. Eyvah eyvah. Kankam kötü gidiyoruz. Lan bir tane takla kazancı yap. Son spin. Buradan dönelim. Buradan dönmemiz lazım. Mecbur dönmemiz lazım. Muz at muz. Tamam, çok güzel. Devamı akar mı? Çok güzelsin oğlum. Bir de üzüm atsana be. İyi döndük. İyi döndük bu arada. Abi son spinde kurtardık kasayı ya. 24. Yok, satın alımı kötüleşmeye başladı. Farm yapalım biz. Çekelim abi 200'ü. Şansımızı da açalım. Otomatik 30 tane. Vur gitsin. Hadi bakalım. Güvenemedim. Güvenemedim kankam. Yani selektör yakmaya başladı oyun. Yani yiyeceğim dedi resmen satın alırsan dedi. O yüzden birazcık şöyle şansımızı farmdan yana kullanalım. Baktık farmdan da istediğimizi alamıyoruz. Tekrardan satın alıma geçeriz. Ama biraz daha zorlayacağım burayı. Bu arada dostlar siz de yeni YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, size zahmet de videonun altına yorum atmayı unutmayın. O güzel yorumlarınızı, değerli yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Cansınız. Arttır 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 kankam. 300, 375, 400'den vuralım mı? Gönder gelsin. Kasamız da müsait. Bayağı bir zorladık. Artık atması lazım. Ya da erkenden mi yükselttik? Neyse belli olur birazdan. Evet abi şu süper scatter'la bir girsek ya farm yaparken ya. Yine süper yapma be. Abi tekte bırakıyor ya. Kafayı yemelik oyun ya. Tam kafayı yemelik. Neyse. Akıl sağlığımızı daha fazla bozmadan devam abi. Ne kaldı? 2 son. Yok abi yok, girmedi. Ben bir tane daha yükselteceğim bu arada dostlar. Bir tık daha yükselteceğim. 500'e çekelim. Sal 20 tane de burada. Kankam artık girmesi lazım ya. Bayağı bir çevirdik ya. Bu kadar hani şans da açık. Bu kadar zorlamaması lazım bize. Ne oldu? Lan yine mi Amerika'nın oyunları? Müdahale etmeye başladılar bak. <laughs> Donmaya monmaya başladı oyun. Yok abi 500 de olmadı. Yandık. Yandık yine yandık. Evet süper scatter. Ulan yakalayacağım seni bir gün. Bir gün yakalayacağım seni de dur bakalım. Yükselt abi. Abi 13K paramız kaldı. Kötü. Kötü. 12.000 lira yapar totalde. 6 6 20 spin. Yani ara ödemelerle birlikte yanında bir de kankam 4 tane şeker atarsan eğer çok makbule geçer şu an. Gerçekten çok makbule geçer abi.
10 spin kaldı. Yapma yanarız kral. Yapma yanarız. Gönder gelsin artık ya. Bittik tükendik abi. Arada bir de gıcıklık olsun diye süper scatter falan atıyor. Karaktersiz seni. Abi kaç kere çevirdik ya? 100'den fazla çevirmedik mi? Niye girmedi bu? Niye girmedi? Çek abi 1000 liraya ne olacaksa olsun ya. E yeter de. Maviler güzel. En azından sağlam bir taklı kazancı yaptı. Toparla biraz. Bunu bekliyoruz senden ya. Yapmadın gitti bunu ya. Bak dördüncüyü de atmadı. Zaten burada gelmez. Yine üçledi. İyi, en azından bir deneme şansımız daha var. Onu spin derken işte bu be. Nice Süper Scatter'la birlikte be. 1000 liradan oyuna girdik oğlum. Nice. Direkt 82.400 lira para ödedi gevşek oyun seni ya. Abi umudumu kaybetmiştim ya. Gerçekten ya. Hiç umudum yoktu ya. Yani spin'in sonucunda güzel bir taklı kazancıyla birlikte kalanını all-in girecektim. Satın alacaktım. Hadi bakayım. Yaptın oyun içinde de güzel bir ödeme. Şans açık bir şekilde 1000 liradan aldın abi. Sağlam bir para indirmen lazım buraya. Sonunda koparttı oyun kendini ya. Ne uğraştırdın kendini abi be. 99.760 yetmez. Kral yetmez. Zaten 80-83K falan girerken ödedin ya. Oyun içinde hiçbir şey ödemez insan. Yok. Neyse. Neyse. Abi kasamızı katladık. 10 katına ulaştırdık. 10K ile başlamıştık. Ama ben devam edeceğim. Durmayacağım. Şöyle bir düşürelim mi? Düşür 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 düşür. Kaç girelim? 15 girelim mi? 15 satın alalım abi. Kapat şeyi de. Yapıştır gelsin. Hadi bakalım. 100K'nın üstünü zorluyoruz. Yani farmdan değil, bir de kendimiz satın alarak da 3-5 bir şeyler alalım yani oyundan. Satın aldığımızda hiçbir şey ödemedi oyun ya. Evet. Yapma patates. 50 çarpan güzel. 1350. Yani elle tutulur bir şey yok daha henüz. Uzatma da gelmedi. Yedin mi be? Harbi diyorum, yedin mi? Ya.
Yok abi yok, kurtarmaz. 27'ye 50 çarpan atıyor ya. Gireceğim ya, gireceğim. Bir tane daha gireceğim. Küsuratla birlikte 100K'yı tamamlar zaten. Yapıştır abi, bir 15.000 daha girelim. Girelim dostlar. Hadi bakalım ya. Şöyle kasanın bir 4-5 katını da sen öde. Güzel uzatmayla başladık bu arada. Dostlar tekrardan hatırlatma yapalım. Oynadığım güvenilir siteleri videonun yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Linkini dostlar. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Hadi bakalım. 5 spinimiz var. Fazladan. Oo, güzel ekran indirimi. Sağlam da bir çarpan alalım artık. Yani hak ettik ya. Bu kadar zorlamaya bence. Elmalar, üzümler. Bir de elmaları patlattım dostum üstüne be. 100 çarpan güzel. 25 de aşağıda var. 14.000. Kasayı kurtardı. Kasayı kurtardı. Burası aksın, burası da be. Mükemmelsin, muazzamsın dostum. İşte bu ya. Oyundan beklediğimiz performanslar, hareketler bunlar. 9 spin var daha. Bence biraz daha ödeme yapar bu oyun. 375. Ödeme yapar dedik ya, keser şimdi bak. <laughs> Alıştık ya, alıştık gerçekten abi. Yani 7.5 TL'ye de o 100x'i hiç etmezsin. Lan ekranlar güzelmiş aslında. Devamı gelmedi. Gitti bir 100 çarpanda. Çakma 100x seni. Yok, komik tutarlara bağlıyor şimdi de. Bak nasıl kesti, gördünüz değil mi? Beni oyalıyor ya. Resmen oyalıyor beni. Yani geçiştiriyor. Yeter artık diyor. Ben ödememi yaptım diyor. Daha diyor babayı alırsın diyor. Zaten ben de devam etmem dostum. Hiç kusura bakma yani. 150 yapamadık mı lan, küsuratta kalmış. Neyse devam etmeyeceğim ya. Hırsıma yenik düşmeyeceğim dostlar. 10K ile gelmiştik. Süper Spin Farm'dan falan uğraşırken dostlar 150K bandına attı bizi. Gerçekten güzel bir para bu arada. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videonun altına yorum atmayı unutmayın. En güzel max ödemeler her zaman sizlerin olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.